Bekle, geliyorum arkadan.
Pandemiyle birlikte elektronik spora ilgi arttı. Oyun gibi görünse de profesyoneller için e-spor artık bir meslek. Kazancı da iyi. Bu yüzden pandemi sürecinde birçok kişiyi de cezbeder hale geldi.
Evde olduğu için insanlar oyunu keşfetti, oyunları keşfetti. Sürekli nasıl gelişebilirim, nasıl daha iyi olabilirim diye soruyorlar.
O zamanlar 5000 izleniyorsa şu dönemlerde 100 bin, 200 bin izlenen canlı yayınlar da oluyor. Rekorlar kırılıyor.
İlgi neredeyse 10 kat arttı. Koronavirüsün eve kapattığı kim varsa bilgisayar, oyun konsolu ya da mobilde video oyunu oynayarak başladı. Sonra da e-sporda strateji, dövüş ve spor oyunlarına merak sardı.
Ev hanımlarından bankacılara, çocuklardan 50 yaş grubuna kadar birçok kişi pandemi sürecinde e-spora merak sardı. Salgın sürecinde tahminlere göre sektöre yeni katılan oyuncuların oranı %70'i buldu.
E-sporu hiç bilmeyen bir kişi de, örnek bir pastaneci, örnek bir fırıncı, örnek bir bankacı da bu dönemlerde izleyiciler arttı. Bilgisayarla işleri olanlar, hani bilgisayarla örnek video çeken bir insan baktı e-spordaki artışa ilgi duydu yani. 16-17 yaşından başlıyor, 50 yaşında da bu işi yapan bireyler var.
Bu süreçte tabii insanlar oyun oynayarak kendini geliştiriyor. Bize soruyorlar. Hani nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz, bu işten nasıl para kazanabiliriz diye.
Hobi için oynayanlar da var. Pandemiyi fırsata çevirip ek gelir sağlamak için e-spor dünyasına giriş yapan da.
E-spor aslında dışarıdan çok kolay gözüken bir oyun ama cidden çok emek vermeniz gerekiyor. Biz saatlerce bilgisayar başında oturuyoruz. Hani cidden çok zor, öyle basit görünüyor ama mental olarak ve süre olarak hani biz de cidden çok yoruluyoruz.
Zaten her isteyen de e-sporcu olamıyor. Önce uzmanlaşmak, sonra da Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan e-sporcu lisansı almak ve takımlaşmak gerekiyor. Takımlar da turnuva ve liglerdeki performanslara göre oyuncu seçiyor.
Oyuncular zaten kendilerini bir şekilde kanıtladığında böyle kulüplere geliyorlar. Biz de o insanları, o oyuncu arkadaşları takımımıza alıyoruz. İlk önce bir kontrol ediyoruz, antrenmanlara sokuyoruz, maçlara sokuyoruz. Gerçekten bize yakışıyorsa, oyunu falan gerçekten anlattığı gibi ise tabii ki de e-sporcu olabiliyor.
Sonrasında işleyiş ve transfer tıpkı futboldaki gibi.
Futbolda da aynı şekilde transferler oluyor, bonservisler oluyor. Başarı elde edildiğinde primler oluyor. Böyle gelir daha da yüksek olabiliyor. Koçlar oluyor, takım kaptanları oluyor, kulüp başkanları oluyor, oyuncular oluyor, menajerleri oluyor oyuncuların. İşte takımın psikoloğu var. Yani Tamamen artık profesyonel.
Profesyonel bir e-spor oyuncusu her gün bilgisayar başında en az 6 saat geçiriyor. Aylık ortalama gelirleri de 4 ile 10 bin TL arasında. Ancak oyuncu kendini geliştirip daha iyi bir takıma transfer olacak duruma geldiğinde bu rakam bazen milyonları bulabiliyor.
Başarı elde edildiğinde primler oluyor. Böyle gelir daha da yüksek olabiliyor yani. 20 binlere kadar da çıkıyor, 10 binlere kadar da çıkıyor. Şöyle bir şey var ama. Şimdi önümüzde bir turnuva var mesela. O turnuvada birinci olursa bizim takım 300 bin dolara kadar para kazanıyor yani.
E-sporda oyundan düşmemek ve rakibe fark atmak için iyi bir ekipman ve 20 bin lirayı gözden çıkarmak gerekiyor.